Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Seferilikte sünnet namaz kılsam günaha girer miyim diye bir soru sorulmuş. Seferilikte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnet namaz kılmamıştır. Şimdi iki türlü sünnet var. Birisi mukayyet olan, yani mukayyet olan günlük kıldığımız sünnetler, namazların sünnetleri. Bunlar da müekket olan sünnetler. Mesela günde 12 rekat kıldığımız sünnet var. Sabah namazında 2 rekat, öğlen namazı farzından önce 2, 2, 4, farzından sonra 2, 6. Sabahla beraber 8 etti. İkindi gayri müekkettir. Kişi kılabilir de kılmayabilir de. Akşamleyin farzdan sonra 2, 10 etti. Bir de yatsıdan sonra 2, 12 rekat sünnet var. Bu sünnetleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yolculukta kılmamıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gittiği hiçbir yolculukta bu sünnetleri kılmadı. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki, ben diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la ne kadar yolculuk yaptıysam hiçbirinde sünnetleri kılmadı. Ben Ebu Bekir radıyallahu anh'le ne kadar yolculuk yaptıysam hiçbir yolculuğunda bu sünnetleri kılmadı. Babam Ömer radıyallahu anh'le ne kadar yolculuk yaptıysam hiçbirinde bu sünnetleri kılmadı. Osman, Ali radıyallahu anhum'la ne kadar yolculuk yaptıysam bunlar bu sünnetleri kılmadı. Dolayısıyla Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın yapmadığı bir şeyi yapmak vebaldir. Evet, kişi bu sünnetleri kılmakla bid'ate düşer. Bid'at nedir? Bid'at seyyiye cinsindendir, hasenet cinsinden değildir. Yani sünnetin tam zıttıdır. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın terk ettiğini terk etmek de sünnettir. Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığını da yapmak sünnettir. Dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu terk ettiyse bizler de terk edeceğiz. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın terk etmediği mutlak sünnetler vardı. Mesela mescide girdiği zaman tahiyyatül mescid kılmak. Aleyhisselatü Vesselam bunu mukimken de yapardı, seferiyken de yapardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam abdestten sonra 2 rekat kılmak. Bunu mukimken de yapardı, seferiyken de yapardı.
Vitir namazı ya da kıyamul leyl dediğimiz, gece namazı dediğimiz namaz Aleyhisselatü Vesselam mukimken de yapardı, seferiyken de yapardı. Dolayısıyla duha namazı Aleyhisselatü Vesselam mukimken de yapardı, seferiyken de yapardı. Bu tür namazları ister mukim olsun, ister seferi olsun, kişi bunları kılmakla ecre hasıl olur ve sünnete uymuş olur. Ancak yolcu olan kimse Allah'ın emri gereği nasıl ki namazı kısaltıyorsa o halde sünnetleri de terk edecek, ancak mutlak olan sünnetleri ifa edecektir. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır. Subhaneke Allahumma bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ente, estağfiruke ve etubu ileyk.